Evet, yeni bir av günden herkese günaydın arkadaşlar. Ee, dün çok fırtınalı bir havada videoyu yarım kesmek zorunda kaldım. Büyük bir ihtimal siz bu videoyu da çarşamba günü izleyeceksiniz. Ben de o gün İstanbul'da e, C N R Yapı Fuarı'nda olacağım arkadaşlar. Ee, çok dalgalı, çok haşin, çok bizi zorlayan bir havaydı dün. Ee, ama bakalım bugün biraz daha yatmış deniz. Tekrar izmarit ve istavrit avı yapacağız. Bakalım nasibimizde neler var. Balık bulucumuz neler yazacak. Hep birlikte ava ortak olun.
I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be.
Evet arkadaşlar, av bölgemize geldik. Oltamızı aşağı doğru yavaş yavaş salıyoruz. Dün çok dalga vardı, bugün biraz daha iyi hava. Evet. İlk vuruşu aldık. Böyle biraz salıyorum. Grubun içine girsin. Evet. Ya Allah bismillah. Ava başlayalım. Evet. Birinci balığımız geldi. İlk balığımız istavrit. Haydi bakalım. Şöyle hemen salalım oltamızı. Aşağı saldık oltamızı. Evet. İlk vuruşu aldık arkadaşlar. Şu an vuruşu aldık. Biraz daha bekliyorum. Dolsun diye. Haydi bakalım çekelim. Ay maşallah. Oo, oh, oh, oh. Evet. Üç tane iri istavrit arkadaşlar. Evet. Bu da bir istavrit arkadaşlar. İstavrit geliyor gene. Aman Allah'ım. Bu da ne? Çok yavru bebek istavritler, bebek. Size göstereceğim. Gösteremiyorum bebek. Bu da aynı şekilde bebek. Dur dur hemen salalım seni. Dur dur ölürsün orada dur.
Evet. Başka, başka yok mu? Evet arkadaşlar, on bir nolu iğnemizi çıkarttık. dokuz nolu takacağım. on iki nolu köstek, yirmi no beden, iki A. Şu gördüğünüz yeşil, sarı. Ama iğne numaramız dokuz numara. Şimdi dokuz numaranın on bir numaraya göre farkını göreceksiniz. Küçük iğne nazlı balığı her zaman daha çok topluyor. Bunu açalım hemen. dokuz nolu kancamızı taktık. Ya Allah bismillah aşağıya gönderdik. Büyük kancayla küçük kancanın arasındaki farkı size göstermek istiyorum. Evet, şu an balık var oltamızda. Biraz dolması için salıyorum arkadaşlar. Biraz daha aşağı gitsin. Evet, şimdi saralım. Bakın farka iyi bakın. Oo, sarılmıyor vallahi. Vallahi sarılmıyor. Hay maşallah, hay maşallah, bu ne be oğlum? Oho, maşallah. Gördünüz mü arkadaşlar? <laughs> İşte kancaların arasındaki fark. Hani diyorlar ya balık olsa alırız denizden, ne olsa toplar. Öyle değil arkadaşlar. Suyun havasını, rengini, kullandığınız çaparıyı, iğne büyüklüğünüzü seçmek zorundasınız. Bakın tekrar hemen salıyorum. Böyle biraz oynuyorum. Evet, şu an oltamda yine balık var. Biraz açıyorum dibe gitsin. Yaralanan ya da yakalanan balık sürülerin içine gitsin diye bırakıyorum arkadaşlar. Bak. Bak. Ağır ağır. Boşluk vermeden sarıyorum ki dökmesin. Yoksa her iğne dökebilir. Hay maşallah, hay maşallah be. Kuzu kuzu, derya kuzusu. <laughs> Biraz dolması için serbest bıraktım tekrar. Yani çekmiyorum ama ışıltı vermeye çalışıyorum. Çaparı oynasın diye. Bakalım, toplayalım yavaş yavaş. Ay mübarek, ay mübarek, ay mübarek. Gel oğlum, gel, gel, gel. Ay maşallah. Siz neredesiniz? Sizi ben kaç haftadır bekliyorum, kaç haftadır. Yok çinekop avlıyoruz, yok izmarit avlıyoruz. Siz var ya siz, siz denizin kuru fasulyesisiniz siz. Ah, oh, aşkım benim be. Buz gibi buz. Hemen oltayı tekrar gönderelim.
Şöyle bir oynuyorum. Evet, şu an balık var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz daha salayım. İkili, üçlü, dörtlü artık toplamaya, doldurmaya çalışıyorum. Haydi bakalım çekelim. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Gel oğlum, gel, gel, gel. Ay maşallah be. Balıklar iri arkadaşlar, büyümüş. Atar atmaz. Maşallah, ay maşallah. Biraz serbest bıraktım. Evet. Oh, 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 oh. Güzel, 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 güzel. <laughs> İşte bu ya. İşte bu. Hamsi geldi arkadaşlar, hamsi. <laughs> Sezonun ilk iki tane hamsisi geldi. Demek ki aşağıdaki hamsi sürüsüymüş. Hamsiyi de alalım. Gel, gel, gel hamsi, gel hamsi. Bir sen eksiktin çeşit olarak. Seni de aldık, tam oldu. Demek oltamızı hemen aşağı gönderdik arkadaşlar. Çok güzel bir sürü yazıyor. on metrede. dokuz no kanca kullanıyorum. Bakın küçük kancanın daha atar atmaz vuruyor zaten. Oh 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 oh. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Gel oğlum gel, gel. Hay maşallah. Evet, güzel bir sürü daha girdi aşağıya. Evet, güzel kafa vuruyor. Çok güzel bir sürü girdi. Eser çok güzel sürü girdi. Bak bak, hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Gel oğlum gel. Gelin bakalım, gelin. Gelin kuzucuklar. Biraz salıyorum aşağıya doğru insin. Yaralı balık grubun içine kaçıyor. Sürekli söylüyorum bunu. Bu çok önemli arkadaşlar. Oltanızın bir tane balık çekmektense dört beş tane balık çekmenizi sağlar. Oh maşallah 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 maşallah. Of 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 of, omzum çıktı omzum. Ay maşallah, ay bereketli olsun be. Full arkadaşlar, full. İşte size anlatmak istediğim buydu. Eğer balık vurduğu zaman kalamayı açar ya da e, misinenizi serbest bırakırsanız yakalanan balık grubun içine kaçıyor. Böylelikle balığı daha çok çaparayı doldurma şansınız oluyor. Şöyle bir kapak fotoğrafı çıkar herhalde. Şöyle alalım.
Evet arkadaşlar, batık bölgesine geldik. Batıktayız ve aha oltamıza balık vurdu hemen. Bu neymiş ya? Oo, bu bir izmarit arkadaşlar.
Maşallah. Ay. Yine yapıyorsun şovunu.
Çok yakışıklı bir izmarit, çok yakışıklı. <laughs> Arkadaşlar çaparımızı taktık. Yenisini aşağı dibe takınca yenisini takmak zorunda kaldık. on beş numara kullanacağım. on bir nolu büyük kanca. Oo. İstavrit olabilir diye düşünüyorum ama güzel kafa vuruyor ha. İri balık ama. Bak iri istavrit, iri, iri istavrit işte. Çok güzel kafa vurmasından belliydi zaten. Arkadaşlar batık bölgesine geldik. Oltamızı aşağı indirdik. Büyük bir ihtimal aşağıda ağ var. üç tane olta koparttım şimdi. Eser tam burası bak, tam burası.
Çok hızlı akıyorlar ya.
Çok hızlı akıyor hem de. Öyle balık yazıyor ki aşağıda. Çeşit çeşit. İşte gene taktım ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne var burada aşağıda, ağ mı var ya? Kurtardım. Kurtardım ama balık da geliyor sanki. Bak görüyor musun? Tam ağının olduğu yerde izmarit. Aşağıda dediğim gibi ağ var herhalde. İzmarit de sürekli oraya yemlenmeye mi geliyor? Ne yapıyorsa. İşte aynı şekilde gene takıldı. Yok böyle, yok. Ah gene koptu. Vallahi billahi ya. Beşinci çaparıyı verdim ya. Beşinci çaparı. Beş oldu çaparı gitti arkadaşlar. Yine bir izmarit sürüsü gibi geliyor. Motor. Kapat motoru, ses yapmasın. Bakalım kandırabilecek miyiz? Evet. Bir tane kandırdık. Gel bakalım oğlum, gel. Gel. Evet, bir izmarit. Ama bu çok ufak arkadaşlar. Bunu hemen zarar vermeden salacağım. Oh.
Evet. Sabır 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 sabır. Kandırdık en sonunda. Ama ince küçük. Oo iyiymiş iyiymiş maşallah. Hadi Eser. Attım ağzına girsin boğazına. Hadi bakalım. Bismillah.
Bir yerden su alıyor. Ya altında bir yine yırtık var.
Yapma ya. Dibe yatırdım. Oo bu ne oğlum? Ne oldu la buna? Oo dipte ne oldu böyle?
Geliyor.
Kafa vuruyor. Ters mi geliyor bu? Oo dört taneymiş. iki, üç, dört tane. İyi vurdu ama. Evet arkadaşlar sürekli bölge değiştiriyoruz. Gene bir sürü bulduk. Bakalım içine doğru attık oltamızı. Evet şu an oltamızda balık var. Biraz doldurmaya çalışıyorum. Biraz da salayım dibe doğru gitsin. Çok güzel bir hava var bugün. Evet hemen toplayalım oltamızı. Evet. İri istavrit arkadaşlar, iri. Maşallah. Gönderelim. Artık yorulmaya başladık. Yiyecek balığımızı da aldık arkadaşlar. Ağır ağır bırakırız balığı. Bakın daha atar atmaz vuruyor zaten. Balık da var maşallah. Balık da var Eser.
He?
Balık da var diyorum. Ama artık yorulduk yani. Saatlerimiz iki buçuk. Akşam suyu yapıyor. Güzel yapıyor balığı. Evet arkadaşlar güzel doldu büyük bir ihtimal. Evet. Hem iri hem çok güzel balıklar. <laughs> Aşağıya. Bırakacağız. Balığı da bırakamıyoruz arkadaşlar. Güzel balık vuruyor. Bakar mısınız? Daha atar atmaz. Salalım biraz grubun içine girsin.
Oo, çok sürü yazıyor. Çok güzel sürü yazıyor. Hadi toplayalım bakalım. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Hadi bir kez daha atalım. <laughs> Bir kez bir kez ne olacak böyle? Atar atmaz arkadaşlar, bakar mısınız? Atar atmaz oltada balık var. Biraz salıyorum. Artık alalım yavaş yavaş. Gelin bakalım, gelin, gelin, gelin prensesler, gelin bakalım. Canlarım benim. Oh. Attık oltamızı bir daha suya. Haydi bakalım bize rast gelsin. Bak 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 maşallah. Hay maşallah oğlum. Atar atmaz ya. Atar atmaz. At çek yapacağım bir daha. At çek yapacağım. Beklemeyeceğim. At çek yapacağım. Of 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 of. Hay mübarek be. Hay mübarek be. Tam gider ayak beni nereden buldunuz siz ya? He çocuklar. Ben gitmeye niyetlendim. Siz beni buldunuz. Hadi bakalım atalım bir daha o zaman.
Güzel topla.
Bak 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 bak. Ay maşallah. Bakar mısın şuna ya? Vallahi o omzum çıkacak omzum. Bak bak. Ay maşallah be. Ehe, olta gelmiyor.
Yoruldum ben.
Tersten geliyormuş. <laughs>
Şu an burada bir şey yazmıyor.
Aşağısı balık kaynıyor. Balık yazıyor aşağısı.
Abi hiçbir şey yok. Ekranda.
Vallahi. İki tane tersten gelince bizi de tabii bir heyecan sardı. <laughs> O zaman son atış yapıyorum Eser ben.
Tabii.
Son atışı yapıyorum. Attım ağzına. Girsin gırtlağından içeri midene kadar. Dedim ve oltamızı gönderdik. Ya Allah bismillah. Tabana yapıştı balık. Tabanda şu an. Bak şu an oltamızda balık var. Hadi çekelim. Yiyecek balığımızı aldık. Yeter artık.
Ay maşallah. Eser bir balık yazdı. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Attım attım. Tamam artık. Ne geldi geldi. Attım. Attım. Hadi oğlum neredesin? Evet geldi. Geldi. Şimdi of iyi vuruyor hem de. Azıcık saldım. Kapattım. Eser çok güzel kafa vuruyor. Oo Eser. Aman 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 aman. Aman bak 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 bak. Bak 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 Eser bak. Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah be. Sanat camiası görmedi böyle sanat be. <laughs>
Eski.
Bak daha atıyorum. Hani biz atmayacaktık daha sondu, ne oldu? Ama dayanamıyorum ki. Bak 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 bak. Aman Allah'ım aman Allah'ım. Nasıl bırakayım ben sizi be yavrum. Ah tersten geliyormuş. Ah seni tersten seni gel gel. Gel bakalım gel. Eser harbi son ha. Tamam daha atmıyorum. Bu son. Attık, bu daha son tamam. Bak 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 balığa bak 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 bak. Bak nereye götürüyorsun? Gel gel gel. Of of of. Of oltanın ucuna bak bak ya bak şunu ya. Ay maşallah be ya. Nasıl bırakayım ben bunlara? Baksana şunlara iri iri. Bir tane düşürdüm Eser. Bir de saldırmamış. Çeneden, meneden, sırttan, kuyruktan her yerden takılıyor. O kadar sürü var aşağıda. Dikkatini çekiyor hayvanın. Mavi var, yeşil var, sarı var. Her renk var çaparıda. Tamam Eser, toplanıyorum ben. Şunu da atayım, toplanıyorum. <laughs> Son son. Bu sefer son. Tamam Eser, ben bıraktım. Bir kapanış videosu yapalım. Şöyle balıklarımızı gösterelim Eser. Ne oldu gene? Hani toplanıyordun ya sen.
Tonik tonik.
Hani toplanıyordun sen?
Hadi topla.
Ay. Yaramaz çocuk seni, yaramaz çocuk. Ya toplanacağım da. Ya bunlar beni bırakmıyor ki. Bu ne böyle ya? Yok yok tamam bırakalım. Vallahi yoruldum ya.
He, hadi sene.
Hadi.
Ya hadi gidelim diyorum ama böyle atıyorsun.
Sen de atıyorsun.
Tamam ben bırakıyorum, daha bitti. Çekiyoruz oltamızı ve balık avımızı sonlandırıyoruz arkadaşlar. Eser gel balıkları gösterelim bir de.
Hadi.
Hadi gel.
Şu oltayı çekeyim de geliyor.
Şu ufakmış. Şu güzel iri. Arkadaşlar siz de bu U V'li çaparilere ulaşmak istiyorsanız alta bırakıyorum. Balıkçının alt dire gözünden Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Şimdi balıkları gösterelim. Evet arkadaşlar bir av günümüzün daha sonuna geldik. Ee, güzel istavrit aldık. Ee, izmarit aldık değil mi arkadaş? Başka?
Evet, İzmarit aldık, istavrit aldık.
Bana iki tane de hamsi geldi arkadaşlar. Hamsi de var. <laughs> Şimdi size tuttuğumuz balıkları da gösterelim hemen.
Maşallah.
Evet maşallah şöyle güzel balığımız var.
Allah bereket versin.
Allah bereket versin. Eser kardeşim senin de maşallahın var. Oh, kovalar dolu. Maşallah.
Allah'ımıza binlerce şükürler olsun.
Evet arkadaşlar başka avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Balıkçının gözünde kalın. Hoşça kalın. Bay bay.